Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar borsada halka arz endeksi hisselerimiz hiç de istemediğimiz gibi performans göstermeye devam etse de, her ne kadar onlarca şirket halen, bakın şöyle bakın. Şöyle bir son halka arzlarımız hep kırmızı kırmızı kırmızı. Zaten 8-10 halka arzımız halen arz fiyatının altında. Her ne kadar onlarca şirket halka arz olmak için sırada beklese de şu taslak izahnamelerini SPK'ya sunan halka arzlar var. Halen beklemede. İçlerinde pırlanta gibi güzel şirketler de varken gerçekten de sadece borçlarını ödemeye gelmiş şirketler de var. Halen yeni halka arz için SPK'ya başvuruda bulunan, daha önce halka arz olmuş tekrar iştiraklerini halka arz etmek isteyen şirketler de var. Bin Yatırımlar Holding'in iştiraki Bin Ulaşım Akıllı Şehir Teknolojileri AŞ SPK'ya halka arz olmak için başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Bakın, Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri SPK'ya halka arz başvurusunda bulunduğunu bildirmiş. Şöyle bir halkaarz.com sitesinde de son bilgi var. Bugün tarihli. Ne zaman halka arz olur? Ne zaman talepler toplanır? Ne zaman onaylı izahname yayınlanır? Bunların hepsi aslında SPK'nın bizim için de çokça söylediğimiz biraz acele etmesin, biraz beklesin dediğimiz noktada umuyoruz beklerler. O kadar çok değerli şirket var ki şu an halka arz olmayı bekleyen. Bin Bin Ulaşım, Akıllı Şehir Teknolojileri, hani derler ya biraz bir dursun, biraz bir beklesin derler ya, bakacağız. Umuyoruz tabii ki bu bekleyen onlarca güzel şirketler arasında harbiden hak eden, SPK'dan halka arz olmayı hak eden şirketler onaylanır. Umuyoruz şu son dönemde devam eden kötü gidişat, özellikle yan tahtalar ve halka arzlar açısından kötü gidişat yeni gelecek bir şirketle bozulur arkadaşlar. O kadar çok kişi şu an yan tahtalarda kalmış, belki de tarihi zirvelerden yarı fiyatına düşmüş durumda bekleyen, içeride bekleyen kişi var ki, o kadar küçük yatırımcı halka arzlara güvenmiş, belki yedek akçesini aktarmış, bekleyen, içeride kalan kişi var ki, bunlardan birisi de biziz tabii ki. Bakalım SPK ne zaman onaylar, SPK'dan onaylı izahname, taslak izahname bilgileri bir gelsin bir görelim. Ondan sonra daha uzun konuşuruz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.